Merhaba. iki bin yirmi yılım çok verimsiz geçti. Bu yüzden iki bin yirmi bir yılımı biraz daha verimli geçirebilmek adına bir projeye başladım. Her hafta yeni bir yetenek öğreniyorum. Geçen hafta Hintçe öğrendim. Yukarıya kart koyacağım. Hala izlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. Aşağıdan da abone olabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Bu haftanın görevi bir hafta içinde alengirli ve lüks sayılabilen bir yemek tarifinde olabildiğince ustalaşmak. Tabii ki de bir haftada inanılmaz güzel bir aşçı olmak mümkün değil. Ne seçeceğime henüz karar veremedim. Bu kadar lüks, nezih ne, ne olabilir? Düşünüyorum. Pazarı pazartesiye bağlayan gecedeyiz. Umarım ki yarın öğlenden önce bir şey bulmuş olurum ki yarın gidip malzeme alıp denemeler yapmaya başlayayım. Hafta sonunda da aa, halletmiş olayım. Her hafta olduğu gibi bu haftada hafta sonunda bu öğren-, hafta içinde öğrendiğim yetenekten bir adet sınava tabi tutulacağım. Ve bu sınav bu yemeği komşularıma yapmak şeklinde olacak. Komşularım daha sonrasında anonim olarak değerlendirme formu dolduracaklar. Ve, e, yemeğin nasıl olduğuna dair objektif bir sonuç bulmuş olacağız. Bu sayede ne kadar öğrenmişim, gerçekten ne kadar ustalaşmışım bu tarifte bunu göreceğiz. O zaman yarın sabah görüşmek üzere. Merhaba, birinci günün sabahından. Ne pişirebilirim diye düşünüyordum. Aklımda fazla komplike şeyler vardı. Daha sonra o da arkadaşımla konuşurken dedi ki Gordon Ramsay'nin bir yumurta tarifi var, onu denesene. Dedim ki ya yumurta mı? Daha kompleks bir şeyler arıyorum yumurtadan. Ama daha sonra in-, e, internetten araştırıp baktığımda öğrendim ki duyulduğu kadar basit değilmiş. Yani aşırı zor bir şey değil gene ama yani bir hafta içinde gerçekçi bir şekilde elimden geldiğince, e, iyileştirebileceğim kendimi üzerinde bir tarif. O yüzden bunu denemeye karar verdim. Öğleden sonra gibi birkaç saate gidip şimdi marketten alışverişimi de yapacağım. Merhaba, şimdi alışverişe gidiyorum. Malzemeleri alacağım. Görüşürüz.
On a nice sort of um, generous heat. Take it off the heat, go back to the heat, take it off the heat. And treat it like a risotto. You can't stop stirring. It's live. You've got to really work at it. A bit more sexy. Put some smoked salmon in there.
Bugün küçük bir markete gittiğim için krem fraiche bulamadım. Onun yerine normal yoğurt kullanacağım. Am, basitinden malzemelerim böyle. Hatta mantar ve domatesi de katmayıp bugün sadece yumurtanın kendisinin ayarını tutturmaya çalışacağım bakalım. Orada biri tencerenin dibinde bir şeyler yakmış. İki tur sirke kaynattım. Sonra kabartma tozuyla ovdum falan. Gene çok çıkmadı. Ee, başka kullanabileceğim yöntemler varsa eğer tavsiye edebileceğiniz aşağıda yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Merhaba, bir yandan telefonumun şarjı bittiği için çekemedim ki zaten yemek yaparken çekim yapmak zor. Deneme yapmış oldum. Tencere yerine tavada yaptım. Krem fraiche yerine yoğurt kullandım.
Yenilebilir oldu bence. Ee, birden fazla yumurta yiyemiyorum günde. O yüzden aa, günde bir kere deneyebiliyorum <laughs> sadece. Güneş efendiler zahmet edip doğmadıkları için gördüğünüz üzere hava hala karanlık. Her gün bir üç beş saat belki çıkıyor, belki çıkmıyor güneş. Kalanında böyleyiz maalesef. <laughs> Tekniği göstereceğim şimdi size. İlk başta ateş üzerindeyken karıştırıyoruz. Sonra ateşten çekiyoruz. Dışarıda karıştırıyoruz. Sonra tekrar ateşe alıyoruz. Sonra tekrar dışarıda. Evet, krem fresh'imi aldım en sonunda. Malzemelerim hazır. Yeni bir deneme roundu başlıyor. Bunlar kızarıyor. Sonra şeyi karıştırmaya başlayacağız biz. Tada! Evet, anonim oylama kutumu bitirdim. Oy sandığım gibi. Bunlar oy pusulaları. Bu delikten içine atacak insanlar. Final öncesi son hazırlık roundu. Mantarlarımı tavaya atıyorum. Domateslerimi de evet, zeytinyağında kızarsınlar. Evet. Ah şey. Frenk soğanımı unuttum. Dondurmuştum. Sondan bir önceki denemede hazır.
Değiştirmeye çalıştıktan sonra her tarafım ağrıdı ve fark ettim ki hiç kasım kalmamış. Çünkü bir aydır spor yapmıyorum. Ondan sonra şey demiştim, ay Christmas tatili.
Beyaz. Çok beyaz. Merhaba, sınav vakti en sonunda. Arkada dışarıda kar var. O yüzden e, aşırı parlak geliyor dışarısı. Evet, her şeyim burada. Ekmeklerim makinede, tavam orada. Tada! Hazır. Şimdi bundan iki tane daha yapacağım. <laughs> İki yumurta var.
Bayağı da çıkmış iki yumurtadan.
Değil mi?
Oo, çok güzel.
Nasıl buldun? Nasıl?
Çok iyi.
<laughs>
Ağlayacağım birazdan.
Evet, oy sayımını tamamladım. Yumurtaların lezzeti tama yakın bir puan aldı. Yemeğin tamamının değerlendirmesi de tama yakın bir puan aldı. Ee, bu görev de başarıyla tamamlandı. Oh! Böylece cumartesiden bitirmiş oldum bu haftanınkini. iki bin yirmi birde ikinci bir kabiliyet daha kazanmış oldum. Geriye kırk küsur tane kaldı ama yıl uzun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.